Merhaba, hadi gelin bugün İran'da neler olup bittiğine, Mehmet Dikkaya'nın gerçekten çok çarpıcı bir analizi üzerinden birlikte bakalım. Bu analiz bize neler anlatıyor? Gelin hep beraber inceleyelim. Analiz daha ilk cümleden bam diye giriyor konuya. İran, İslam'ın hırçın çocuğu. Vay be! Gerçekten de bu tek cümle bile İran'ın bölgedeki o hem asi hem de karmaşık duruşunu sanki özetliyor, değil mi? Şimdi bugünkü olayları tam olarak anlayabilmek için aslında birazcık tarihin tozlu sayfalarına dönmemiz lazım. Çünkü İran öyle kolay kolay pes eden bir yer değil. Kökleri çok çok derinlere inen kadim bir medeniyetten bahsediyoruz. İşte bu direnişçi ruh bugün gördüğümüz her şeyin temelinde yatıyor. Yani düşünsenize, neredeyse elli yıl önce bir devrim yaşanmış, büyük umutlar var ama gel gör ki o ilk heyecan, o ilk ateş halkın çoğu için artık yok olmuş durumda. İşte bugünkü o büyük gerilimin asıl sebebi de tam olarak bu hayal kırıklığı. Peki ama bu son protesto dalgasını ateşleyen o ilk kıvılcım neydi? Her şey aslında çok temel bir yerden başladı. Halkın artık canına tak eden, dayanılmaz hale gelen ekonomik sıkıntılar. Yani sorunlar öyle soyut falan değil. Direkt insanların cebini, midesini etkileyen şeyler. Düşünün, bir yandan durdurulamayan bir enflasyon, öte yandan temel gıda maddelerinin fiyatları uçmuş gitmiş, elinizdeki para, riyal her geçen gün eriyor. E bu şartlar altında insanlar ne yapsın? İşte bu sebepler onları sokağa döktü. Ama işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Protestoların evrilme şekli. Yani insanlar sokağa ilk çıktığında ekmek istiyoruz, geçinemiyoruz diyordu. Ama bu talepler inanılmaz bir hızla rejim değişsin, hatta dini liderlik değişsin gibi çok daha köklü siyasi isteklere dönüştü. Bu dönüşüm çok önemli. E peki, İran'da bu tür olaylar ilk defa mı oluyor yoksa bu sürekli başa saran bir filmin yeni bir sahnesi mi sadece? Anlaşılan o ki hayır, bu olaylar hiç de yeni değil. Tam tersine yıllardır süregelen bir isyan ve ardından gelen sert bastırma döngüsünün en son halkasıyla karşı karşıyayız. Bakın, bu zaman çizelgesi aslında bize her şeyi anlatıyor. on dokuz yüz yetmiş dokuzda rejimin kuruluşundan tutun da daha birkaç yıl önce yaşadığımız o büyük Mahsa Amini protestolarına, oradan da bugünkü ekonomik isyana. Sanki hepsi birbirine bağlı, hepimizin bildiği bir senaryonun farklı sahneleri gibi durmuyor mu? Özellikle o Mahsa Amini olayı hafızalarda hala çok taze, çok acı. O dönemde gördüğümüz o sert müdahale aslında rejimin muhalefete karşı tavrının zerre değişmediğini ve bugün de aynı yöntemleri kullanacağının en acı kanıtıydı.
Peki bu protestolar karşısında rejimin tepkisi ne oluyor dersiniz? Şaşırtıcı mı? Hiç değil. O kadar öngörülebilir ki sanki ellerinde her seferinde harfi harfine uyguladıkları bir kriz yönetimi el kitabı var. İşte o artık ezberlediğimiz üç adımlık plan. bir. Şiddetle bastır. iki. Dış dünyayla bağlantıyı koparmak için interneti, iletişimi kes. üç. Ve en klasiği, suçu her zamanki gibi dış mihraklara, dış güçlere at. Yani defalarca ama defalarca izlediğimiz bir film. Bu suçlama oyununun içine biraz daha girince karşımıza yine o tanıdık manzara çıkıyor. Sokağa çıkan herkes anında terörist ya da yabancı ajan damgası yiyor. Hatta iş o noktaya varıyor ki yurt dışından gelen en ufak bir eleştiri bile içerideki baskıyı meşrulaştırmak için bir kanıt olarak sunuluyor. Bakın, dış güçler bize saldırıyor deniyor. Peki tamam, buraya kadar olanları anladık ama asıl soru şu, bundan sonra ne olacak? Bu analiz İran'ı ve tabii ki tüm bölgeyi bekleyen olası senaryolar hakkında bize ne gibi sinyaller veriyor? Rejimin belki de en büyük aşıl topuğu bu ideolojik katılığı. Yani değişime, reforma, halkın sesine bu kadar kapalı olması. Bu durum onu sadece içeride zayıflatmakla kalmıyor, aynı zamanda dışarıdan gelebilecek müdahalelere karşı da inanılmaz derecede savunmasız bırakıyor. Ve işte bu savunmasızlık akıllara o en korkutucu soruyu getiriyor. Acaba İran içinde bir paket program, yani önceden hazırlanmış bir dış müdahale senaryosu bu devrede? Çünkü ne yazık ki bu filmi biz bölgedeki başka ülkelerden çok ama çok iyi hatırlıyoruz. Irak, Mısır, Libya, Tunus, Suriye. Bu listedeki her bir ülke, iç karışıklıkların nasıl bir anda dış müdahalelere zemin hazırladığının, nasıl acı hikayelere dönüştüğünün canlı bir yer örneği. Fakat analizde önemli bir nokta var. İran'ın durumu biraz farklı. O köklü tarihi, o direngen toplumu ve stratejik konumu, bütün bunlar onu kolay bir lokma olmaktan çıkarıyor. Yani olası bir müdahale senaryosu kağıt üzerinde durduğu kadar kolay olmayabilir. Ve analiz son söz olarak bize çok kritik bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki, İran sorunlarının çözümünü bulmak için sürekli dışarıda bir düşman arama stratejisini artık bir kenara bırakıp cesurca aynaya bakmak zorunda. Belki de hem İran'ın hem de bütün bir bölgenin geleceği işte tam da bu yüzleşmeye bağlı. Üzerine gerçekten de uzun uzun düşünmeye değer.